Herkese merhabalar. Bir Kahve Molasında Dijital Dönüşüm video serimizin bu ayki içeriğine hoş geldiniz. Bu ayki konumuz müşteri şikayetleri yönetimi süreci. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle yine her sürecimizde olduğu için tiplerimizi tanımlıyoruz. Bir müşteri talep ve şikayette bulunurken e, hangi bilgileri girmeli, bunları belirliyoruz. Tipimizi tanımladık. Yetkimizi seçtik ve alanları tanımlıyoruz. Müşterinin adı, soyadı, e-posta adresi, telefon numarası gibi kişisel bilgileri tanımlıyoruz. Sonrasında sürecimizin statüsünü ve e, ilerleyişini tutacağımız yüzdelikleri tanımlıyoruz. Bir talep şikayette bulunulduğu zaman bu hangi birime gidecek ve bu birimden hangi personel değerlendirecek, bunların verilerini tutacağımız alanları tanımlıyoruz. Değerlendirme sonucunu, K V K K izni alınması gerekiyorsa K V K K iznini, talep şikayet ne zaman bildirildi bunun tarihini, talep şikayete bir numara atacağız otomatik. Talep şikayetin detayında neler var bunu tutacağız. Talep şikayetin konusu nedir? Bunu seçtireceğiz. Bu talep şikayetin tipi nedir? Talep mi, şikayet mi, öneri mi? Bunu tutacağımız bir alan tanımlıyoruz. Sonrasında sürecimizi tamamladıktan sonra e, müşteriye cevabı iletip bir anket cevaplamasını isteyeceğiz. Anket cevaplarını tutacağımız alanları tanımlıyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi formumuzu tasarlıyoruz. Talep şikayet bildirim formu. Başlığımızı, görsel nesnelerimizi ekliyoruz. Talep şikayet bildirim tarihi, numarası. Bu numara otomatik atanacaktır. Sihirbaz'da birazdan göstereceğim. Adı, soyadı, e-posta adresi ve telefon numarası.
Telefon numarasına bir maske yapacağız. Sadece telefon numarası değeri girebilmesi için. Bunu da hemen kolaylıkla veri maskesiyle yapabiliyoruz. Bu arada bu formu PaperWork üzerinden biz manuel olarak başlatılacak şekilde kurguluyoruz ama bir entegrasyon, servis entegrasyonu vasıtasıyla web sitesinden doldurulup Paperwork'ta otomatik süreç başlatılması sağlanabilir. E, hatta biz burada bir mail e, kurgulayacağız. Bu mailde bir sorgu numarası gönderilip o sorgu numarasının e, sorgulanması sağlanabilir. Veya yine bir servis aracılığıyla S M S iletilebilir. Bu S M S'ten linke tıklayarak e, talep, şikayet ve önerinin durumunu sorgulayabilir. Bu e, kurguları kolaylıkla yapabilirsiniz Paperwork'te. Burada tipi, konusu, detayı ve K V K K izini belirliyor. E, şimdi burada bir bağlı liste yapacağız. Talep, şikayet ve öneriye göre e, konuları belirleyeceğiz. İşte talep girdiğinde talep konuları, şikayet girdiğinde şikayet konuları, öneri girdiğinde o öneri konuları ve aynı zamanda bu konularla ilgili sorumlu birimler kimler? Bununla alakalı Paperwork'ün bir e, liste mimarisi var. E, kolaylıkla Excel'den kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz alanları tanımlayıp. Gördüğünüz gibi öneri ise A önerisi, B önerisi, C önerisi. A önerisinden finans sorumlu, B önerisinden insan kaynakları sorumlu gibi. Burada da geliyoruz, listemizi bağlıyoruz. Burada bağlı liste yapıyoruz. Talebi seçtiğinde talepler gelecek. Şikayet seçtiğinde şikayet konuları gelecek şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi sihirbazımızı tanımlıyoruz. Yükleme sonrasında bildirim tarihine, talep şikayetin bildirim tarihine standart e, bugünün tarihini atıyoruz. E, sürecin statüsüne de e, süreç başlatıldı ya da e, bildirimde bulunuldu gibi bir statü atıyoruz. Aynı zamanda bir yüzdelik giriyoruz. Bunu da raporlarda kullanmak için. Yani bir süreç başladığında yüzde on ilerlemiş gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında numaradan bahsetmiştim. Buraya bir sayaç numarası atıyoruz. Yine tamamen sürükle bırak low code mimaride numara alanına diyoruz ki işte Ş T V türe bir e, sayaç tanımla. Bu sayaçtan e, sayarak devam et. Tasarım modunda çağrı yapamadığımız için gösteremiyoruz. Hemen başlangıç formumuzu kopyalayarak bir değerlendirme formumuzu yapıyoruz. Bu da otomatik olarak seçilen e, konuya göre birime gidecek. Oradaki birim personeli görevi üzerine alıp bir değerlendirme sonucu girip süreci tamamlayacak aslında. Burada da yine e, değişik bir kur-, değişik kurgular yapabilirsiniz. Yani burada direkt değerlendirme sonucu değil de aksiyon atamaları yapabilirsiniz. Bir üst yöneticiye gönderme yapabilirsiniz. Farklı farklı kişilerden görüş alma gibi kurguları yine kolaylıkla yapabilirsiniz.
Biz burada sadece değerlendirme sonucunu girip müşteriye ileteceğiz. Yine ee, sihirbazımızı tamamlıyoruz. Bu aşamada sürecimizin yüzde ellisi tamamlandı diyoruz. Statümüzde değerlendirme yapıldı, değerlendirme tamamlandı gibi bir statü yazıyoruz ve tamamlıyoruz. Ee, bu değerlendirmeyi gönderdikten sonra yine müşterinin e-posta adresine bir link göndereceğiz ve bu linkten müşterinin cevabı değerlendirmesini ve bir anket cevaplamasını isteyeceğiz. Buraya da bu anketin e, verilerini giriyoruz. Anket formunu tasarlıyoruz. Ürün ve hizmetlerimizi ilk kez mi kullanıyorsunuz? Evet, hayır şeklinde. Burada liste kullanabilirsiniz. Seçim düğmesi kullandık biz. E, ürünlerimizi tavsiye eder misiniz arkadaşlarınıza? Yine evet, hayır şeklinde. Bir memnuniyet e, ölçmek isteriz. Ne kadar memnunsunuz? İşte çok memnunum, memnunum, kararsızım, memnun değilim, hiç memnun değilim şeklinde. Burada da e, değerlerine de numara verip e, bu numaraların hesaplandırılmasını sağlayabilirsiniz. Bunların ortalamasını alabilirsiniz. E, böylelikle şikayetlerde e, ne kadar müşteride memnuniyet oranı var, bu memnuniyetleri de ölçebilirsiniz. Burada biz müşteri talep, şikayet, öneri süreci yapıyoruz ama e, müşteri deneyimi e, süreci olarak da düşünüp anketleri kurgulayabilirsiniz kolaylıkla. Formumuzu da tamamladıktan sonra sürecimizi tasarlamaya başlıyoruz. Hemen hızlıca streamline'larımızı ekliyoruz. Müşteri tarafı ve talep, şikayet, öneri değerlendiren birim. Burada görselli e, takip açısından kolay olması için görselleri düzenleyebilirsiniz. Manuel aktivite ekliyoruz. Talep, şikayet, öneri değerlendirme görevi otomatik birime gelsin diyoruz. Bir de buraya e-posta tanımlıyoruz. İşte değerlendirme görevi bildirimi şeklinde. Müşteri şikayeti değerlendirmede beklenilmektedir diye. Burada e-posta şablonu giydirebilirsiniz. Önceki videolarımızda bahsetmiştik. E bir de müşteriye bir e-posta atalım. Burada da müşteriye işte müşteri numarasıyla değerlendirmeye başlanmıştır. Web sitemizden sorgulayabilirsiniz diye bir şey gönderebiliriz. Mail gönderebiliriz. Form arayüzünde girdiğimiz alanları buraya basabiliriz. Burada yine bir servis yardımıyla bu metnin aynısını bir S M S ile de gönderebiliriz. Bir servis yardımıyla Paperwork'e entegre olup süreç devam ediyorsa süreç devam ediyor, tamamlandıysa cevabı dönebiliriz bu sorgu numaralarıyla.
K V K K izni olan müşterilere anket gönderebiliriz. K V K K izni olmayan müşterilere sadece cevabı göndeririz ve e, süreci tamamlayabiliriz. Bunu da yapabilirsiniz. Hemen burada da e-postaları tanımlıyoruz hızlıca. İşte yapmış olduğunuz talebe istinaden cevabımız aşağıda yer almaktadır. K V K K izni yoksa sadece cevap gönderiyoruz. Ama K V K K ve ankete izin verdiyse bir görev gönderiyorum link olarak. Sürecimizin konfigürasyonlarını yapıyoruz ve sürecimizi hazırlıyoruz. Sürecimizi hazırladıktan sonra ben birkaç tane test çevirmiştim. Ee, hemen raporları tasarlamaya başlıyoruz. Ee, daha önce tasarladığım birkaç rapordan e, örnek alanları alıp buraya ekleyip konfigürasyonları yaparak hızlıca raporumuzu hazır hale getiriyoruz. İşte daha önceki raporlarda da olduğu gibi öncelikle filtrelerimizi ekliyoruz. E, talebin tipi, konusu ve, ve bildirim tarihi. Sonrasında bu bildirimin detaylarını içeren verileri e, ekliyoruz buraya. Nedir bu veriler? İşte talep şikayetin numarası, konusu, tipi, bildirim tarihi, kim talep etti, K V K K izni durumu, anket sorularının cevapları. Bunları tablomuza ekliyoruz. Sonra hemen hızlıca başlıklarını düzenliyoruz. Anket sorularımızı yazıyoruz. Sonra burada koşul ekliyoruz. İşte memnuniyet puanı beş ise yeşil olsun. İşte dört ise açık yeşil olsun. üç ise e, kararsız e, durumu oluyor. E, sarı olsun. E, bir ve iki de kırmızı olsun. Böylelikle e, raporumuzda da görselde hangi şikayetteki memnuniyet oranı nedir? E, bunu da kolaylıkla görebiliriz. Gördüğünüz gibi hemen e, raporumuzu koşula göre e, renklendiriyoruz. Sonra süreçlerimizin e, ilerleyiş yüzdesini şu anda açıkta üç tane sürecimiz var. Test ettiğim. üçü de tamamlanmış durumda. Hemen buraya bir tane e, bildirimi sayısını ekleyelim. Toplamda üç tane bildirimimiz var. Hemen görsel düzenlemelerimizi yapalım.
Bildirim tipine göre bir pasta grafiği, işte talep mi şikayet mi? üç tanesinde yüzde altmış altısı şikayet, yüzde otuz üçü talepmiş. Konusuna göre bir ayrım yaptık. A talebi, B şikayeti, C şikayeti. Burada e, statülerini e, raporlayacağız. Hemen testimize başlayalım. Adı soyadı giriyoruz. Dediğim gibi buradaki e, bilgileri bir web sitesi vasıtasıyla da alabilirsiniz. PaperWork'ta otomatik süreç başlatabilirsiniz. Bu şikayet için belge eklemeyi zorunlu kıldık. En az bir belge ekleniyor. Muhasebe departmanına gitti. Seçtiğimiz konuya göre. Muhasebe departmanı görevi üzerine alıyor. Eklentilerde eklentiye ulaşabilir. Yeni eklenti ekleyebilir muhasebe departmanı bu şikayetle alakalı. Tarihçeyi inceleyebilir. Diyagramda nerede bekliyor bunları görebilir. Sonra değerlendirme sonucu girerek e, süreci tamamlayabilir. Veya dediğim gibi burada aksiyon planlamaları, yöneticiye onaya göndermeler gibi senaryoları da işletebilirsiniz. E, gelen e, mail bilgilendirmeleri ve müşteriye bir link gidiyor. Müşteri linke tıklıyor. Sadece anket formu açılıyor müşteriye özel. Burada tarihçeyi inceleyebilir. Ek, yetkisi varsa eklentiyi inceleyebilir. Burada da anket sorularını cevaplandırıyor ve süreci tamamlıyor. Sonrasında bu süreçle alakalı e, belgelere e, erişmek isteyebiliriz ve raporlara erişmek isteyebiliriz. Hemen girelim. Belgelere girdiğimiz zaman biz bu sürecin dokümanlarını müşteri şikayetleri yıla göre, tipe göre ve e, konuya göre kırdık. Ve bu konuda da bu bilgileri kolaylıkla e, ulaşabiliriz. Anahtar bir kelimeyle de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Raporumuza geldiğimizde dediğim gibi öncesinde beş altı tane rapor yapmıştık. E, test yapmıştık. O testin sonuçları geliyor. Burada bu sonuçları filtreleyebilirsiniz. Filtreleme de hızlıca geliyor. E, bu ayki uygulamamız bu kadar. E, bir sonraki ay yeni uygulama ve konuyla e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.